Saçlarım ne hatırladığın başak sarısı, ne gözlerim deniz mavisi, ne de tenim dokunmaya kıyamadığın gül yaprağı. Yüzümdeki çizgiler bin bir hikaye anlatırlar. Bakışlarımdaysa anıların puslu izleri var. Saçlarım geçen yıllara hiç dayanamadılar. Hepsi beyazladılar. Gözlerimdeki deniz o parlak mavi değil artık. Çiçekler gibi soldular. Sana anlatacak ne çok şeyim var. Fırtınalar, kasırgalar, öyle deli rüzgarlar ve pespembe masallar. Bazen şarkı oldular, bazen şiir olup aktılar. Bazen kara kazanlar, kara basan rüyalar. Hepsinin, hepsinin bir anlamı var. Elbette, elbette beni ben yaptılar, romanımı yazdılar. Geçmişin anısına, sevgimizin hatırasına, ne olur, ne olur bana bakma. Beni bıraktığın gibi hatırla.